Aşağıdakilerden hangisi bu parçada numaralanmış nazım türlerinin bir örneği değildir? Dini tasavvufi halk edebiyatına tekke edebiyatı da denir. Dini tasavvufi Türk edebiyatında asıl olan sanat yapmak değil, dini tasavvufi düşünceyi yaymaktır. Tekke şairlerinin çoğu dergahlarda yetişmiş şeyh ve dervişlerdir. Tekke şiiri halk şiirinden de divan şiirinden de nazım e, biçimleri kullanmıştır ancak nutuk, devriye, şatiye, ilahi kendine özgü nazım türleridir. Şol cennetin ışıkları akar Allah Allah deyi, çıkmış İslam bülbülleri öter Allah Allah deyi, şu cennetin ışıkları Allah Allah ifadeleri zaten dini tasavvufi bir arkadaşlar şiirden alıntı olduğunu söylüyor. Ey benim sarı tamburam sen ne için inlersin? İçim oyuk derdim büyük ben onun için inlerim. Sarı tambura. Arkadaşlar burada dini tasavvufi şiire özgü herhangi bir şey yok, cevabım B. Kullanırsın kanatsızca rüzgarı, kürekle mi yaptın sen bu dağları, ne yapıp da öldürürsün dağları, can verip alırsın sen cancı mısın diyor. Allah'a sesleniyor arkadaşlar. Şatiye türünde sen cancı mısın, kullanırsın kanatsızca rüzgarı derken Allah'a Allah'a seslenme söz konusu. Cihan var olmadan ketmi Adem'de, ketmi Adem, hak ile birlikte yektaş idim, yarattı bu mülkü çünkü demde yaratması vesaire, bu ifadeler zaten dini tasavvufi. Eliftir doksan bin kelamın başı, var hakka şükreyle beni neylersin, vücudun şehrini arıtmayınca yüzünü yumaya suyu neylersin. Hak ve buradaki ifadeler de dini tasavvufi şiirden alıntı olduğunu gösteriyor. Cevabımız Bursa. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? on altıncı yüzyılda Sivas'ta yaşayan sanatçı Alevi Bektaşi şiirinin önde gelen isimlerindendir. Divan edebiyatından hiç etkilenmemiştir. Nefes, nefesleriyle meşhur olan sanatçı şiirlerinde tasavvufi konuların dışında din dışı konuları da işlemiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, e, Yunus Emre değil, ilahi olmalıydı. Kaygusuz Abdal olsaydı arkadaşlar Şatiye olmalıydı. Ahmet Yesevi olsaydı Hikmet, Sultan Veled zaten değil. Pir Sultan Abdal'dan bahsediyoruz. Cevabım C. Nefes ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bektaşi şairlerinin yazdığı tasavvufi şiirlerdir. Bu doğru arkadaşlar. Genellikle tasavvuftaki vahdeti vücut felsefesi anlatılır. Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali için övgüler söylenir. Nükteli, kalenderane ve alaycı bir üslup dikkat çekicidir. Doğru. Genellikle beyit nazım birimiyle yazılır. Beyit değil arkadaşlar tabii ki. Nefeslerde dörtlük nazım birimi vardır. Bu yüzden cevabım Denizli. Aşağıdakilerden hangisi numaralanmış dizelerin ortak özelliklerinden biri değildir? Bu kaygusuz aptala aşık demen dünyada, nakş-ı suret gezetir, maksudu nakkaş değil. Yunus durur benim adım, gün geçtikçe artar odum. İki cihanda maksudum, bana seni gerek seni. Evet arkadaşlar, şimdi nazım birimleri ikisi de aynı mı? İkisi de dörtlük gördüğünüz gibi. Dörtlük nazım birimi olduğu için aynı. Konuları aynı mı? Aynı. Dini tasavvufi. Heceyle yazılmaları doğru.
Yazıldığı dönem aynı mı arkadaşlar? Şimdi bakıyorum, ait oldukları gelenek. Ait oldukları gelenek ikisi de tekke tasavvuf edebiyatı. Yazıldığı dönemler aynı değil. Kaygusuz Abdal'la Yunus Emre arkadaşlar aynı dönemde yaşamadı. Bu yüzden cevabım Denizli. Yunus Emre ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tasavvuf edebiyatının Anadolu'daki kurucusu Tapduk Emre'nin dergahında tasavvuf eğitimi almış. Eserlerini hem aruz hem hece ölçüsüyle yazmış. on beşinci yüzyıl şairlerinden olup coşkun bir dille din dışı şiirler de kaleme almıştır diyor. Şiirlerinde sade bir Türkçe kullanılmıştır. Yunus Emre arkadaşlar on beşinci yüzyıl değil on dördüncü yüzyılın başında biliyorsunuz ki araştırmalara göre. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkı olur. Bu dörtlüğün nazım türü aşağıdakilerden hangisidir? Yücelerden yüce gördüm, erbapsın sen koca tanrı, alim okur kelam ile sen okursun hece tanrı. İlahi değil, Allah'a öven şiirler ve temsilcisi Yunus Emre. Nefes, Bektaşi şairlerince okunan, nutuk, tarikata yeni girenler, deme de değil, bu şatiyedir arkadaşlar. Biraz daha alaycı şiir diyebiliriz şatiyelere. Cevabım A şıkkı olur.